Evet, güzel bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye Selçuklu Devleti açısından olumsuz sonuçlar doğurmuştur? 1. Baba İshak İsyanı. Evet, olumsuz sonuçlar doğurmuştur. Ayrıca Baba İshak İsyanı dini, sosyal ve siyasi alanda çıkarılan ilk isyandır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. 2. Köse Dağı Savaşı. Köse Dağı Savaşı Moğollarla Selçuklular arasında yapılan bir savaştır. Bu savaşı Moğollar kazanmıştır ve Selçuklular dağılma sürecine girmiştir. Yani olumsuz sonuçlar doğurmuştur. Üçüncü savaşımız ise Miryokefalon Savaşı'dır. Yani Yurt Tutan Savaşı'dır. Bu savaş Bizans ile Türkiye Selçuklu Devleti arasında yapılmıştır. Türkiye Selçuklu Devleti bu savaşı kazanmıştır ve Anadolu kesin Türk yurdu haline almıştır. Yani bu olumlu sonuçlar doğurmuştur. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 olan C şıkkıdır.